Çıkışı geçin. Sonra Buca İl Jandarma Komutanlığı tabelalı kapı girişinden çıkıştan çıkın. Yaklaşık bir kilometre sonra Buca İl Jandarma Komutanlığı.
Merhaba arkadaşlar. Ben yurda geldim. Geleli de bayağı bir oldu ve birazcık yerleştim. Şimdi size biraz oda turu çekeceğim. Ondan sonra da yerleşmeye devam edeceğim. Onları çekeceğim. Şöyle göstereyim. Burası girişimiz. Böyle dönünce dolaplarımız var. Sonra ben şöyle bir ayakkabılık aldık. Buradan çöp kovası, mini buzdolabı. Şurası benim <laughs> alanım. Birazcık dağınık. Ondan sonra bir de burası benim alanım. Burası da birazcık dağınık. Buraları toparlayacağız şimdi birlikte. Şöyle manzarasını da <laughs> göstereyim. Zaten geçen sene de bunun dört yan odasında kalmıştım. Ve biraz küçük bir odaydı. Geçen seneki odamın da e, videosunu kanalımda bulabilirsiniz. İlk videom. Şimdi hemen başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün benim yurtta üçüncü günüm sanırım. Annemler beni bıraktıktan sonra bir tatile gitmişlerdi. O tatilden döndüler. Dönerken de e, yanıma uğradılar. Birlikte birkaç alışveriş yaptık. İşte yol, şampuanımı unutmuştum <laughs> Bursa'da. O tarz alışverişler yaptık. Ondan sonra geldik, yemek yedik. <laughs> Sonra çay içtik ve gittiler. Şu an hani tam olarak annemlerden ayrılmış hissediyorum. E, dün çok kötüydüm. Nedense hani geçen sene bu kadar kötü hissetmemiştim ayrıldığımızda ama bu sene gerçekten kötü hissettim ve aşırı duygusallaştım. Günü birazcık anlatayım. <clears throat> Pazartesi günü reading writing dersim ve e, psikolojiye giriş dersim vardı. E, onlara girdim. İlk derste bayağı bir sohbet ettik birbirimizi tanımaya yönelik. İkinci derste, yani psikolojiye giriş dersinde <laughs> e, sınıfı bulamadığımız için birazcık geç gittik. Geç gittiğimiz için de sadece sonunu dinleyebildik. Çok fazla bir şey dinleyemedik ama arkadaşlarımdan işte alınması gereken kitabı vesaire aldım. Zaten çok önemli bir şey konuşulmamıştı. Sonra da oryantasyon yapıldı. Oryantasyonda da bölüm tanıtıldı. Ee, hocalar vardı. Hocalar kendilerini tanıttılar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> Yaren'le birlikteyiz ve okulumun son günü. Yani cuma günündeyiz. Onun önceki günlerde vlog çekemedim çünkü çok utanıyordum. Sonra Yaren beni gazlandırdı. Dedi ki yapabilirsin.
Yani tabii ki bir arkadaş olarak yapmam gerekeni yaptım.
Evet. Biz şu an insanlar geçiyor, yanımıza utanıyorum. Ondan sonra dijital kameramızı aldık.
Ve fotoğraflar çektik, çok güzel çıktı.
Yaren'in fotoğrafları özellikle mükemmel çıktı. <laughs> Yani <laughs> evet, birazcık ışıkla ilgili bir sıkıntımız var.
Şimdi şey var çektik. <laughs> Evet.
Işık olayını çözersek her şey mükemmel ilerleyecek. Şimdi okula gidiyoruz.
Evet. Sonra görüşürüz.
Evet, biraz utandım. Karşıyaka'ya gidiyoruz.
Buradan mı? Çok pis camlar.
<laughs> Böyle. Yaren'in yerinden ettiğin için mutluyuz. Cemile'yi göstermemiştim. Cemile de yeni geldi. Arkadaşlar merhaba.
Selam.
<laughs> Aradan bir hafta geçti.
Yine ben. <laughs> Evet.
En son geçen hafta cuma çekmiştim. Şimdi gene cumadayız.
Ve çok hızlı geçti.
Nehir de burada. İrem de burada ama gözükmek istemiyormuş. Kendi bilir. Çok şey kaybeder. <laughs> Şimdi şöyle gördüğünüz gibi yokuştan aşağı iniyoruz.
Buralar değerlenecek.
Allah, ringi bekleyemedik çünkü.
Dağlarda.
Acıktık. Yurda gideceğiz, yemek yiyeceğiz. Böyle şimdi insanlar geliyor. Utandım. Bu kadardı. Ee, son bir şey söylemeyi unuttum. Aslında bugün, yani aslında geçen hafta vlog bitirecektim ama çekmeyi unuttum ve utandım. Bugün bitirme kararı verdim ama şu an bitirmeyeceğim çünkü akşam psikoloji topluluğumuzun bir etkinliği var Yaren'le birlikte.
Evet. İlk etkinliğimiz.
Aynen, hazırlıkları tanışma etkinliği.
Ekip üyesi olarak katılacağımız ilk etkinlik.
Evet, geçen sene biz de o etkinliklere katılmıştık.
Evet, ona tanımıştık ve şimdi oradayız.
Aynen öyle. <laughs> Ee, öyle. Akşam onu da çekeceğim. Ondan sonra da videoyu bitireceğim.
Tekrardan geldiğiniz için ben teşekkür ederim diyorum. Söz almak isteyen, soru sormak isteyen yoksa bu akşamlık bizden bu kadar. Umarım memnun kalmışsınızdır.
Bir saç savuruş.